Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisindeki güncel duyuruları anlık olarak sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Beni takip eden arkadaşlarım bileceklerdir. Bu hafta Sağlık Bakanlığı'nın sonuçlarının açıklanmasını bekliyorduk. Beklediğimiz gibi de oldu arkadaşlar. 2023'e 5 Sağlık Bakanlığı'nın sözleşmeli personel alım sonuçları an itibariyle açıklanmıştır. Sizler ilgili alana tıkladığınızda TC kimlik numaranız ve aday şifrenizle sonuçlarınızı görüntüleyeceksiniz. Kimler nerelere kaç puanla atandı yorumlar kısmında belirtebiliriz. Bu süreçten sonra neler yapılacak, hangi belgeleri teslim etmemiz gerekecek, ÇKY sistemin düşmeler ne zaman başlayacak, bu konularla ilgili tüm detaylar anlık olarak sizlerle paylaşılacak ve bu süreci Instagram sayfamız üzerinden yönetmiş olacağız arkadaşlar. Çünkü orada bilgi alışverişinde bulunmamız daha kolay oluyor. Hepiniz için hayırlı ve uğurlu olsun. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.